Evet, şimdi bu evde tadilat, tamirat işleri yapacağız. Şunların hepsi kırık. Derzleri şey. Şu şekilde. Bunlara derz yapacağız. Kırık olanları değiştirebiliriz. Sonra tuvaletin derzleri berbat gözüküyor. Sararmış artık. Onları kırıp tekrar yapacağız. Şöyle bir de şurası. Evi boyayacağız bir de. Şu şekil. Kapıları henüz bilmiyoruz. Kapılar da böyle. Bu ev full tadilattan geçecek. Odaları boyayacağız. Buralara alçı çekeceğiz. Şöyle ev. Full tur gezdireyim mi? Bu derzleri de bir temizleyeceğiz. Sonra şu camın <laughs> yerine bunlar yapıştırmış, onu çıkarıp kendi plastik takacağız. Burası bu şekil. Sonra şu mermerler şey olmuş. Dolaplar. Belki kulplarını kes şey yaparız. Musluk tamiratı. Bu akıtıyor. Bu şekilde evi full bir gözden geçireceğiz. Burayı evet. Bütün odaların duvarları çok kirli zaten. on yıldır boyanmamış. Şöyle. Şöyle. Pencere kenarları çok kötü. Oralara da bir şeyler yapıştıracağız. <laughs> Evet, başlıyoruz.
Bazı yerleri yapmasam mı diye düşünüyorum. Bayağı çatlamış.
Şuna baksana.
Şimdi mesela burayı yaparsam
Bunu nasıl yapmış bu adamı ama? Şuna baksana, full kalkabiliyor.
hmm,
He, onun altını doldurdum.
Bari bu kırılmasın, alayım mı?
He he.
Evet, buradan daha önce doğalgaz borularını geçirmek için farklı fayanslar yaptılar. Bunları da berbat yapmışlar. Şimdi biz yaptıkça zaten çoğu böyleydi. Biz yaptıkça daha da işin içinden çıkılmaz hale geliyor. Yok canım, derz yapacağımıza şey yapıyoruz. Kaleke. <laughs> Evet, bu şekilde şu anda. En azından şu kırık yerler halının altında kalacak. Sağlamları köşeye yerleştireceğiz. Belki de köyde birkaç fayans bulacağız. Bizim amacımız masrafsız da şey yapmak. Şimdi ben buraları yaptım. Buralara derz çekilecek şimdi. Bu şekilde. Şimdi ama şurada fayans yok, boya, boyanır. Şuralar kirli. Onları temizlenecek. Bu lavaboyu değiştireceğiz yüksek ihtimalle. Çok küçük, hiçbir işe yaramıyor.
Evet, şimdi boyaya başlıyoruz. Beyaza boyayacağız. Özellikle şuralar çok pis.
Şey yetmiş beş yıl olacak. Değil mi? Şu yarısını doldurunca yetmiş beş olacak.
Ne var orada? Ha, gel. Nasıl açtınız lan?
Güzel.
Evet, bütün odaların tavanlarını yapmaya başladık. iki, üç oda yaptık şimdilik. Tavanlar temiz gibi gözüküyor olabilir ama kirliler aslında.
Boya da bayağı iyiymiş. Biz bayağı bir kaliteli boya yapıyoruz.
<laughs> Hep normalde kötü dandik ve markası bilinmeyen boyalar alıyorduk. Şimdi bu sefer paraya kıydık. Adam akıllı. Bir sürüşte kapanan boyalar aldık. Boyanın markasını vermiyoruz. <laughs> Bize sponsor olmadıkları için diyormuşum.
İki kişi boyayınca yarısını ben yarısını Zeynep yapıyor. Şimdi videoyu çekiyoruz. Düzgün bir video çıksın diye. O yüzden böyle.
Evet.
Burada daha yavaş bitirilir. Ama bitti bile.
Aynen.
Değil mi Zeynep?
Aynen. Kaldı bir antire, bir mutfak, bir de şey, yatak odası.
Yatak odası.
Yani iki buçuk. <laughs>
Tamam, rahat ilerliyor bu sefer.
Aynen.
Boşluk.
Maşallah. Sadece Meryem'in rulosu kırıldı. <laughs> Çarptı koluna.
Şuna düştü. Şuna bak.
Böyle.
Işıktan bir şey anlaşılmıyor bence o kadar da. Bilmiyorum. Boyayı sürünce anlaşılıyor da. Biraz sarıya yakın bir krem rengisi var. İkinci katı da atınca çok güzel olacak inşallah. İkinci katta yarın atacağız. İnşallah yani.
Bu şey iyiymiş ya. Saf.
Aynen fırçam.
Uzaktan uzaktan boya yapıyor.
Her odayı değilse de iki üç tane odayı boyadık. Burayı. üç dört.
Ama buraya o şey yok.
Bir kat attık.
Onun için
Yarın da inşallah kuruyunca daha da kat atacağız. Evet, burayı yapmadık. Mutfakla yatak odasını yapmadık. Babamız da buralar kırıktı, bunları yapıştırdı. Evet, buraları da yaptık. Tekrar yapıştırdık. <clears throat> Kırık olmayanların yerine. Bir iki kırığımız var. Bunların yerine de bulamadık. Buraları boyadık hep. Bir kat. Yarın da ikinci katı atacağız. Bugünlük bu kadardı. Yarın görüşürüz.